İsterdim ki düşme gözlerimden ve adını tükürtme dilimden. Değerlim kal. Seni gördüğüm dar sokaklarda kafamı eğdirme önüme. Bir selişimiz hak etsin ufak bir tebessümü. Dik dur isterdim karşımda, yaşanmışlığın hatırına. Tutulduğumda yeni bir sevdaya, adamlığınla hatırlamak isterdim seni. Silip atmak yerine benzersiz hiçliğini, farkın kalsın isterdim hafızamda. Diğerlerine benzemesen, sevilmeyi hak eden olabil ve iyi dileklerimle uğurlan yüreğimden, beddualarımla değil. Deseydim ki ardında mutlu olsun, mutlu ettiğince ki biliyorsun derdim de, acıtmasaydın her içimi bu kadar, bu kadar bezdirmeseydin benden beni, böyle inançsız bir yara bırakmasaydın eğer, bu kadar parçalamasaydın hayatımı, yormasaydın gelmelerinin bencilliğiyle. İyi mi oldu yani? Ahlarım bırakmayacak yakanı şimdi. Bilseydim tanıdıkça çirkinleşenlerden olduğunu. İsterdim ki adını bile duymasaydım hayatım boyunca sevgili. Adını bile duymasaydım hayatım boyunca sevgili.